Dünyanın en çirkin kadını. Evet, o tamamen gerçek bir kadın. 19. yüzyıl Avrupa'sında dünyanın en çirkin kadını olarak sergilenen yerli bir kadın. Ölümünden 153 yıl sonra doğum yeri olan Meksika'da gömüldü. Yüzünün kıllarla kaplanmasına neden olan bir genetik rahatsızlığı bulunan Julia Pastrana, sirklerde yapılan ucube gösterilerinde yer aldı. Amerikalı kocası Pastrana'nın 1860'ta ölmesinin ardından mumyalanmış cesediyle dolaşarak en son Norveç'e geldi. Julia Pastrana'nın cesedi uygun bir cenaze töreni yapılması için uzun süren bir kampanyanın ardından bu hafta Meksika'ya geri getirildi. Halk beyaz güllerle süslenen beyaz bir tabut içinde toprağa verilen Julia Pastrana'nın gömüldüğü Sinaloa de Leyva kentine akın etti. Sinaloa valisi Mario Lopez, karşılaşmak zorunda olduğu saldırı ve zalimliği ve bunun üstesinden nasıl geldiğini bir düşünün. Bu gerçekten çok acıklı bir hikaye, dedi. Görünüşlerinden dolayı ayı kadın veya maymun kadın olarak adlandırılan Pastrana, 1850 yılında ABD'li menajer Theodore Land ile tanışarak evlendi. Land, Pastrana'yı ucube şovlarına şarkı söyleterek dans ettirdi. Pastrana 1860 yılında Moskova'da kendisiyle aynı sağlık durumundan müzdarip olan ve birkaç gün yaşayan bir oğlan çocuğunu doğurduktan sonra öldü. Ancak Julia Pastrana'nın hikayesi burada bitmedi. Land mumyalanmış cesetlerle ucube şovlarını gezmeye devam etti. Cesetler son olarak Norveç'e getirildi ve burada ilginç bir şekilde 1976 yılında çalınarak bir kenara atıldıktan sonra polis tarafından bulundu. Cesetler daha sonra Oslo Üniversitesi'nin deposuna götürüldü. Meksikalı sanatçı Laurie Anderson, Barbara, Julia Pastrana'nın cesedini evine getirilmesi için Meksikalı yetkililerden yardımlarla 2005 yılında bir kampanya başlattı. Barbara, New York'taki Times gazetesine yaptığı röportajda onurunu ve tarihteki dünyanın hafızasındaki yerini geri kazanmaya hakkı olduğunu düşündüm, dedi.